Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mersin'e hoş geldiniz. Merkezdeyim arkadaşlar, kızımın evinde, büyük kızımın. Ee, ona da Fatma'dan sonra sukulent vermiştim. Ee, o da tabii ki hani ucundan kıyından böyle merak ediyordu, nasıl bir bitki falan, e, hani nasıl oluyor, zor mu ki diye bir ufacık bir ilgi e, duydu. Böyle bir saksılık, e, dayanıklı türlerden diyeyim böyle e, vermiştim. Birlikte dikmiştik ve bu şekilde saksıyla beraber getirdi buraya. Mersin ılıman bir iklim. E, burası güney cephe arkadaşlar. İki tane balkonu var. Küçük dedi, üzüldü ama e, küçük olsa da arkadaşlar şöyle göstereyim. Çok güzel buralara asabilecek şekilde balkonunda yer var. Yazın e, böyle bir e, ne diyeyim masa örtüsü gibi bir şey germişlerdi. Şu cephe tamamen full böyle güneşli bir cephe. Güney cephesi olarak. E, şu şunları sonradan bu eve e, taşındıktan sonra e, al, yaptırdılar çocuklar için, hani güvenlik açısından. E, şuradan da şöyle bir penceresi var. Buraya bir kilit almamışlar. Şöyle sadece emaneten duruyor ama e, buradan sepetle hani aşağıdan bir şeyler çekebilmek için, işte market olsun, böyle küçük ihtiyaçlar için öyle bir e, alan bırakmışlar. E, buralara o kadar güzel böyle askılı saksılar asılabilir ki. Çok güzel, çok hoşuma gitti aslında. Hani hem güvenlik açısından e, güzel olmuş hem de vallahi bol bol askılı saksılar takılabilir buralara. Şuralar bile yeter. Hani kendisi zaten e, işte böyle tek bir saksıyla şu an başladı. E, ilgilenemiyor, hiç ilgilenemiyor. Sadece e, işte şeyden, aşırı güneşlerden e, korumuş. Şu da böyle kırılmış. Bakın kök bile yapmış. Bunu da şöyle şuraya hemen dikivereyim ben. E, sulama yok, ilgi yok. E, böyle işte hafif bir yağmur çiseledi, sulandı. Aşırı yağmurdan, güneşten sadece biraz e, geriye alıyor. Böyle geri plana alıyor. Onun haricinde arada bana böyle bir videoda gösteriyordu. E, baktım gayet güzel olmuş arkadaşlar. Yani e, acemilerin eline daha mı güzel oluyor bilemiyorum yani. E, bu Orion. Orion'dan üç tane vermişim farkında olmadan. Bebek olarak diktim ben buraya hep. Bakın o kadar güzel olmuşlar ki taş gibiler maşallah. Şu da e, normalde pıtır pıtır dökülen bir e, grapto türü. Bu da e, bayağı yağmuruna, buranın iklimine alışmış. E, bir tane sanırım trompete vermişim. Şöyle bir bakmam lazım. Trompete, perle benzerlikleri e, hepimiz biliyoruz. E, ama e, Şu an hiç herhangi bir kabarantı göremiyorum. Diyelim ki perle veya bu red ruby arkadaşlar. Rengin koyuluğundan şu an öyle bir e, algıya kapıldım. Bu da bir tane pikrus koymuşum buraya. Bir tane kroma koymuşum. Ee, burada bu ne? Bunu bilemedim. Bu da o kadar güzel tombik tombik olmuş ki. Şu forma bakın. Alt yapraklar dökülmüş. Ee, ben e, klavatum mu desem ne desem buna bilemedim. İnanın ne olduğunu anlayamadım şu an. Çok güzel form yapmış çünkü. Boya gitmiş ve gövdeden bir sürü şuradan falan bebekleri var. E, Paraguay ise yani biraz böyle hani dayanıklı olan e, böyle acemiliklerini giderebilecekleri türler verdim aslında ilk etapta. E, Fatma Nur'un e, iyi gidiyor mesela. Fatma Nur e, daha bir böyle artık sever oldu, hoşuna gidiyor böyle bitkilerle uğraşmak. E, Zübeyde de istese e, iki çocuktan her ne kadar istese de fırsat bulamıyor. E, yoğun da çalışıyor. Burada da böyle ne olmuş? Burası bak dökülmüş. Ama belki e, gövdeden yavrular patlar. Kubik Frost vermişim. Kubik Frost da muhtemelen yapraklarını dökmüş. Daha sonra da bir sürü yavru patlatmış. Evet, bakın hep böyle yapraklardan bebek geliyor. Şu an e, şehir merkezi olduğu için aşırı ses var arkadaşlar. E, araba sesleri, işte ne bileyim bir sürü kamyon, kamyonet tarzı böyle şeyler geçiyor. Arabalar buradan. Şehir merkezi. Mersin ilk geldiğimiz günü çok güzeldi. Ilıman bir iklim. Çok öyle Isparta'dan gelince e, o kadar e, ılık geldi ki burası bana. Evet, soğuk ama Isparta'ya nazaran e, gayet güzel bir bahar havası yaşadım geldiğimiz gün, ertesi güne. Sahilde, limanda biraz gezdik. E, keyifli bir şehir. Mis gibi deniz havası. Gezilecek, görülecek çok yerler var. Fakat e, fazla da e, kalamayacağız. E, döneceğiz birkaç güne kadar. Tekrar Isparta'dayım inşallah. Ankara'ya, buradan Ankara'ya e, geçeceğiz. E, orada bir iki gün e, kalıp sonra tekrar Isparta'ya devam edeceğiz. Şu alt yapraklarını temizleyeceğim. Fakat e, elimle, tek elimle de yapraklarını kırmaktan korkuyorum. Çok güzeller, taş gibi form yapmışlar çünkü. E, alttan muhtemelen çürüdükçe de, e, pardon çürüdükçe diyorum ya, yaprakları kurudukça e, bebek de e, gelebilir alt rozetlerin altından. Bakın elim bile var burada.
Ya o kadar ses var ki arkadaşlar, <laughs> konsantre olamıyorum şu anda konuşmaya. <laughs> Ay bu ne ses? İnanın şu an kedilerimi, köpeklerimin seslerini özledim bahçemde. Onlar meğer ses değilmiş yani. Burası ay çok çok zor. Şehir hayatı. E, ay ay ay. <laughs> Ay bakın <laughs> size göstereceğim. Ee, şey var orada. Hmm, Nergis, kokulu nergizler var ya arkadaşlar. Onlardan buket buket satıyorlar. Kova kova diyeyim neredeyse. Yani korna sesi, gelen geçen her şey. Şöyle de göstereyim. Belki tanıyanlar vardır mahalleyi. <laughs> Şöyle. Buradan e, diğer balkondan e, deniz görülüyor. Yani güzel yer, seviyorum yani. Yazın ama yazın kaçmak lazım Mersin'den. Yazın sıcağı, ay o nemini e, hiç unutmuyorum. Düğün zamanı sahilde olmuştu. İnanın e, tabiri caizse insan e, vıcık vıcık oluyor. <laughs> Vıcık vıcık oluyor. <laughs> Ay yok, seviyorum. Isparta'mı seviyorum ben. E, karasal iklim, dört mevsimi yaşıyorum. E, soğuğunu, sıcağını, ilkbaharını, sonbaharını e, yaşamak kadar güzel bir şey yok burada. Yaz sanırım Mart gibi, Nisan gibi başlar. Havalar ısınmaya. Gerçi iklimler de değişiyor artık da. Size şöyle kızımın da e, saksısını çekeyim dedim. E, bugüne kadar stok videoları yine sizlere izlettim. Bu artık güncel bir video. E, bu kadar yani. Başka? Aa, kuşlar dideklemiş. Kuş gelmiş buraya arkadaşlar, bakın. Muhtemelen şuradan aradan, şuradan şöyle güvercinler görüyorum, kumrular görüyorum pencerenin önünde. Ee, şuradaki pencerelerin önleri de hep böyle e, şey yapıldı. Ne derler? Perforje diyorlar, e, demirle işte böyle aynen bu şekilde e, güvenlik açısından. Ama pencere önleri falan gayet güzel, geniş. Genişler. Ee, evet, gördüğüm iyi yani, iyi. Hatta e, çok güzel olmuş deyince şaşırdı. Öyle mi diyorsun dedi kızım. Evet, e, Orionlar güzel olmuşlar. Bunlar mini minnacıklardı. Büyümüşler. Bakın renk yapıyorlar. Bakın Pikruz da öyle. E, Paraguayenseler de öyle. Yani güzeller. Ya zaten fazla ellememek lazım sukulentleri arkadaşlar. Fazla kurcalamamak gerekiyor gerçekten. Onları rahat bırakırsak onlar da kendi hallerinde bize e, büyüyüp renklenip kendilerini gösteriyorlar zaten. Ama biz e, çok e, hiç elimiz durmuyor yani, sürekli üzerlerinde. Fazla dokunmamak gerekiyor bitkilere. İlkbahara kadar en azından.
Evet, e, böyle kızımın bir tane saksısı e, güzel. Bundan sonra devamını da alabilir, yapabilirler dedim. Kızım çok güzel balkonun buralara askılı saksılar asabilirsin. Demirlere her şey, her türlü bitki asabilirsin. Ee, arka cephesinde tül olduğu sürece, e, güneş yakmadığı sürece balkonu güzel. Küçük evet ama kullanışlı. Evet arkadaşlar, e, etrafın gürültüsünden inanın e, ne konuştum size ne anlattım, e, kafam karıştı. <laughs> Ben e, bugünlük bu videoyu da bu kadar kısa keseceğim. Şu da kırılmış. Bu da kommixtum. Artık e, bir de Ankara'dan Fatma'nın e, bitkilerinden bir e, çekim yaparım. Bir de onları gösteririm size. Sonra da Isparta'ya kızlarım ne oldu kaldı ziraat onlarda bilmiyorum. Allah'a emanet edip geldim. Evet. Ne diyeyim? Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.